Merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Robin'le birlikte oyun oynayacağız. İlk olarak renkli şekilleri yapacak. Sonra sizlerle birlikte puzzle tren yapacak. Sonra tahta tren yapacak. Ve en sonda da zorlu puzzle yapacak. Hadi başlayalım. Hadi gel buradan başlayalım Robin. Baştan başlayalım.
Bunu.
Hayır, buradan başlayalım, oraya da geleceğiz. Hadi gel. Arkadaşlar, sizi bekletmemek için biz hemen Robin'le birlikte kurduk. Şimdi Robin, üçgenden yapmaya başlayalım. Hadi. Arkadaşlar, siz de bizimle birlikte yapın. Evet, önce onu koy. Sen koy, ben sıkıştırırım. Sonra onu biraz değişik bir şekilde koy. Döndür. Evet. Böyle sıkıştıralım ben. O sıkıştıramıyor.
Sıkıştı ya.
Sonra böyle bak. Ben koyarım, tamam. Sen şey yap.
Sen
Bak. Ama bu oraya gelmiyor. Ben bunu buraya koyuyorum. Şimdi bu ikisinin tamlamasını bul.
Bu mu?
Hayır, o değil.
Bu mu?
Bakalım Robin bulabilecek mi? Evet. Tamam. Bir tane daha kaldı onlardan.
Hmm.
Evet. Onu da oraya sıkıştırdık. Şimdi bunu yapalım. Hayır, hayır. Şakacı Robin.
Bu mu?
Evet. Tamam. Şimdi bir tane daha ondan olacak. Nerede acaba? Bak burada saklanmış. Aa, bulamadım ben de. Yoksa kayıp mı oldu Robin'in puzzle'ı? Aman tanrım. Arkadaşlar, Robin'in puzzle'ı kaybolmuş. Ona yardım edin. Robin nasıl kayboldu?
<laughs>
Kutusuna tekrar bakalım. Ama yok. Yok, gerçekten kaybolmuş. Biz de o zaman onu geçeriz. Ne yapalım bir dahakisini. Şimdi bundan devam et. Burayı yapalım. Biz bunu buraya koyalım. Bulduğumuz zaman arkadaşlarla paylaşırız. Şimdi bunu, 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 bunu. Hadi onları koy. Evet. Evet.
Yok.
Buradalar. Gel. Hadi bunları da koy. Bu iki tanesini de koy.
Evet. Bunu böyle koyalım. Tamam. Çak. Bu bölümü tamamladık. Şimdi diğer kare bölümüne geçelim. Kareler buralarda. Onu bulamadık. Onu sonra yapacağız. Bekle, onu bulalım biz en son. Hadi kareye başla. Hadi bak, ben bunları çevireyim daha kolay olsun. Arkadaşlar siz de Robin'e yardım eder misiniz lütfen? Hadi. Evet. Evet. Ben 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 sıkıştırırım. Şimdi iki tane daha kaldı. Bir tanesi yeşil, bir tanesi sarı. Hadi onları da bul. Evet. Ver ben sıkıştırırım. Sen bana ver, ben sıkıştırırım. Senin bulman yeterli. Ver onu da. Onu da ver. Tamam. Şimdi bunu tamamla. Evet. Evet. Bir de kırmızı bir tane kaldı sanki. Evet. Şimdi en büyüğünü yap bakalım. En büyüğünü. Şurada sanki. Doğru. Şimdi bunu yap. Ama bu eksik gibi görünüyor Robin. Bak bunu koyuyoruz. Ama geri kalan parçayı bulamıyoruz. Her neyse bunu da koy, bunu da bulalım. Bunu da koy, bunu da buluruz. Çak, bu bölüm de bitti. <laughs> Robin çak. Aferin. Robin hep unutkan ya. Hiç çakmıyor bana. Ben de üzülüyorum hep o yüzden. Şimdi burayı yapacağız. Hadi büyükten başlayalım. Tamam. Bunun ismi ne bu arada?
Saçtan.
Evet.
Saçtan.
Hadi bunu da koy yerine. Ya elin açır.
Ha?
Elin açır. Şimdi onları da koy. Ver bana, ben sıkıştırırım yerine.
Ters koydum. Evet. Şimdi onları da yerine koyalım. Evet. Hadi çabuk yap arkadaşlar, bekliyor. Arkadaşlar bitirmişler biliyor musun?
Ne?
Arkadaşlar bitirmiş bile. Hadi sen de çabuk yap. Aa, arkadaşlarım bitirmiş. Yardım edeyim mi? Bak bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. Çak, bu bölüm bitti. Çak. Şimdi bu bölümü bir kenara koyuyoruz. Şimdi ise bu bölüm yapacağız Robin'le birlikte. O bölüm değil, o bölüm değil. Daha oraya geçmedik. Gel önce bunları yap. Şimdi önce lokomotifleri birleştiriyoruz. <laughs> Öne gel Robin. Robin öne gelme. Yoksa gösteremeyiz arkadaşlarına. Bak arkadaşların üzülüyormuş. Dur dur dur, oraya değil, oraya değil, oraya değil, bekle. Önce bunları birleştirelim. Değil mi? Önce birleştirmemiz gerekiyor. Sonra bunu da tak. Tak bunu da. Evet. Şimdi de bunları tasarlamaya başlayabilirsin. Güzel koy Robin. Bak arkadaşların üzülüyormuş. Üzülsün mü arkadaşlar? Tamam hadi o zaman güzel koy. Evet.
Ne?
Şimdi diğerisini de koy.
Yaşı nerede?
Diğerisi nerede olabilir? Şurada. Bunu. Bunu bunu. Bak bunu da şuraya tak. Tamam. Şimdi böyle üstlerine kutularını tak. Şimdi bunu bence bu tam kutunun üstüne koy. Çok güzel durur. Arkadaşlar da kutunun üstüne istiyormuş onu. Tamam. Bu bölüm bence bu kadarlık yeter ya. Sence? Diğer bölüme geçelim mi? Hadi geçelim. Şimdi orayı düzenleyip hemen buraya geldik Robin'le birlikte. Hadi dur, büyük lokomotiflerin tekerleklerini takıyor şu anda Robin. Hadi tak. Hızlı tak. Aa, arkadaşlar takmış bile.
Ne ne?
Evet, çabuk tak. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk ön tekerleklerini de tak. Ön tekerleklerini unuttun. Dur ben de sana yardım edeyim. Bunu böyle. Böyle. Olmadı. Böyle. Sıkıştır. İttir ittir ittir. Ver, bırak bir bırak buradan. Tamam, şimdi bunu da tak.
Dur yardım edeyim. Tamam. Şimdi bir sonrakini getir. Bir sonrakini getir. Bir sonrakini getir. Şimdi ben bunları takıp hazırlayayım o zaman sana. Sen de o aralıkta yap. Al. Al bak bundan başla direkt. Onu da tak. Döndürdüm. Şimdi bunu tak. Oley. Aa, bunu takamamışsın Robin.
Ha?
Tamam. Bir şey yok. Tamam. Şimdi aa, bunun tekerlekleri niye çıkıyor?
Çünkü bak nasıl kaldı.
Dur. Ben sıkıştırayım.
Çünkü kaldı.
Tamam. Robin, bu oyuncak neden böyle oldu? Dur ben hepsini... Aa, neden böyle olmuş biliyor musun?
Neden?
Bilmem ki. <laughs>
Çünkü
Hadi bence sen direkt bunların üstüne koy. Hadi. Koy bakalım. Bak böyle buraya. Buraya. Hadi sen de koy. Koy koy. <gasps> Arkadaşlar bitirmiş.
neden?
Çabuk, çabuk, çabuk yap. Çabuk yap. Çabuk yap. Hemen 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 hemen. Hemen yap, hemen yap. Hemen yap. Ha, trenleri birleştirmek için böyle yapmak istiyorsun. Tamam. Şu ikisini de şöyle birleştirelim. Şöyle. Şunu şöyle yapalım.
Oldu.
Aa, bu buraya girmiyor Robin. Evet, girdi. Şimdi bunları buraya koy.
Yok burada takıl.
Onlar bir şey olmaz. Onlar girmiyor. Bir dahaki videoda onları gösteririz. Şimdi bunu da buraya koy. Tamam. Bunu da buraya koy. Bunu da buraya koyalım. Bence bu bölüm tamam. Sence? Yeter bence bu bölüm. Hadi bir diğer bölüme geçelim. Arkadaşlar biz Maşa ve Koca Ayı'nın siz be, sizi bekletmeyelim diye puzzle'ını kurduk. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz. Hadi şimdi başlayalım yapmaya. Hadi. Önce Koca Ayı'dan mı başlayalım? Maşa'dan mı?
Masada.
Tamam. Maşa burada. Şimdi diğer maşaları da getireyim sana. Sen birleştir. Bu nereye gelecek? Yok. Bu koca ayının kafasıymış.
Orada.
Aa, bulmuşsun. Hadi onu da tak. O, onun ayakları buraya. Yardım edeyim. Tamam. Bu onun neresi? Kafası mı? Evet. Doğru yere taktın. Şimdi böyle onun yüzünün göründüğü küçücük bir yeri arıyoruz. Böyle çok küçük bir yer ama. Burası olabilir mi? Burası.
Ayının.
Yok, bu bunun. Bak. Böyle. Şimdi ise ayının bak elleri görünüyor değil mi? Ayının elleri nerede görünüyor? Bu değil. O çok büyük. Bu mu acaba?
Yok.
Bu. Hadi bunu buraya tak.
Hmm.
Evet.
Elleri var.
Evet, onun elleri var. Ayınınkinden bahsediyordum ben. Şimdi de ayının kolunu bul. Ayının kolu hangisi olabilir sizce arkadaşlar? Yoruma yazın. Hangisi olabilir? Hangisi olabilir? O mu? Bakabilir miyim ona? Hayır, bu onun diğer eli. Bu olabilir mi? Bakalım. Hayır. Peki bu olabilir mi? Hayır. Arkadaşlar, ayının kolu sizce hangisidir? Bakıyorum. Bulduk. Çık. Tamam. Şimdi ayının kafasını bul. Çok yaşa. Şimdi ayının kafasını bul. Ben buldum. Hadi tak. Neresi ayının kafasının yeri? Yardım edeyim sana. Evet. Şimdi ayının şapkasını bulalım. Tam tersi bence ya. Öyle değil.
Ya bu komik yapıyor.
Böyle. Evet. Şimdi bunu da buraya takıyoruz. Evet. Şimdi burayı bul. Böyle bir tane ağaç olacak ama içinde kimse... Aa, bulmuş Robin. Aferin Robin'e. Bugün çok hızlısın Robin. İlk video olduğu için çok heyecanlı bugün Robin. O nereninmiş? Onun zamanı daha gelmedi. Şimdi ayının diğer kolunu bul. Sen az önce bulmuştun ya. Aa, bak burada. Buldum. Hadi tak yerine. Şimdi.
Yılan gibi ya.
Evet. Şimdi bunu buranın yoksa? Hayır. Buranın mı? Hayır. Sen oranınkini bul hadi. Nerede oranınki? Evet. Doğru bildin. Tam tersi onu takalım. Evet. Nasıl? Olmuyor Robin bu. Heh, oldu. Hadi. Hayır. Olmadı. Yanlışını bulmuşsun Robin. Hadi bak buymuş.
Tamam. Şimdi ayının az önce bulduğum parçası neredeydi? Burada. Bunu oraya takabilirsin. Bu şekilde. Şöyle. Yardım edeyim sana. Tamam. Şimdi ayı ve şey olan bir parça arıyoruz.
Ne?
Böyle ağaçların olduğu. Ayakları olabilir mi? Ha, o değil. Bu olabilir mi? Bence bu da değil. Hangisi olabilir? Arkadaşlar biz yine şaşırdık. Robin sizden yardım istiyor. Ah, bu olabilir.
Ne?
Tam tersi. Böyle. Şimdi de buraya tak. Ayakları hangisinde ayağı var ayının? Evet. Hadi onu oraya tak. Tam tersi takıyoruz böyle. Evet. Şimdi bunu takalım yerine. Doğru. Şimdi evet oluyor.
Oo, çok kocaman oldu.
Şimdi bunu da bir yere takacağız. Ayaklarının olduğu yere tak onu da. Buraya. Hadi tak. Tam tersi. Dur ben takayım. Heh. Şimdi burayı bul. Burayı nereden bulacağız biliyor musun? Bak yazı var. Bak bu olabilir ya da bu olabilir. O mu? Evet doğru buldum. Şimdi onu tak oraya. Şimdi sonraki yazılı olan hangisi? O değil. O değil. Bak burada yazı var. Bunu tak. Şimdi ise böyle köşe bir yer arıyoruz. Böyle iki tarafından da dönümlü.
Uzun oldu.
O da burası. Taktım senin yerine Robin. Şimdi Robin o dört parçayı da getir. Burayı tamamlayalım şimdi. Gel.
Olur mu?
Evet. Sen orayı tamamla. Ben diğer parçaları getirdim. O oranın değil ama bak dönümlü bir yer olacak burası. Bak arkadaşlar bakın burası dönümlü. Onu oraya takacaksın. Öyle değil. Heh, evet. Şimdi de böyle küçük ağaçlı bir yer arıyoruz. Orası da bence burası. Sence neresi? Orası mı diyorsun? Bence de. Evet. Böyle tak oraya. Tamam. Şimdi o değil. O köşenin demiştim sana. Bunu tak. Diğer türlü. Tam tersi. Tam tersi. Tam tersi. Böyle. Tak. Şimdi bunu da köşesine tak. Evet. Çak.
Çok uzun oldu.
Çak çak çak. Kocaman bir puzzle yaptı Robin. Arkadaşlar bence siz de puzzle yapmanızı tavsiye ederim. Robin çok eğlendi bugün. Bir dahaki video için görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Robin'e abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz Robin.
Görüşürüz.